Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bu yirmi bin liraya mı satılıyor ne? Bu ee, <laughs> benim takılma seviyesi. Ee, bu evin şimdi sadece eşyalarımla çok güzel bir şey yapıyorum. Buraları yapmıştım arkadaşlar. Şimdi son olarak burası. Şimdi bitki koyacağım. Bitki bitki. Bitki olarak bunları koymak istiyorum. İstiyorum. Şimdi bakalım. Güzel. Bence. Şimdi arkadaşlar böyle süsleme de yapacağım. Yok ya, bunu odaya koyarım. Odaları bol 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 yapmak istiyorum. Hmm, bu tabii ki de. Ha, bunu duvara yapıştırdık değil mi? Doğru. Hmm. Evet arkadaşlar, burası böyle. Arkadaşlar burası şimdi böyle boş olduğu için şuraya e, masa falan filan koyacağım. Şunu koysam güzel olur. Ama da çok böyle nasıl diyeyim. Neyse. Evet, sandalye. Sandalyeler burada. <gasps> Ama bunları şimdi mi koyayım? Burada koyacağım. Ama yok ya, şimdi koymak istemiyorum. Bunu sunucu bağlantı kesildi. İşte ben gelip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bir daha girdim. Sunucu bağlantı kesildi dedim. Ama sonra girdim, hemen girdi. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Tamam tamam güzel. Şimdi arkadaşlar buraya da tavana da bir şey asmak istiyorum buradan. Allah. Ne yaptım ben? Ha. Oy. Oy. Duvar olarak başka bir şey var mı? Yok. O zaman hemen gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Buradan bir şey yapıyoruz. Bunu yapalım.
<gasps> Ben bir şey almıştım. O nerede? Bir dakika. Tam böyle dans etme şeyi. O nerede o zaman kanka? Aha burada. O dört tane mi aldım? Yuh. Oha, bayağı büyük bu. O kadar büyük bir şey. Ya burada şimdi yaptık da çok mu kaba oldu? Yo, bence güzel. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar, aa lamba koyayım bunun üstüne. Şöyle. Ay Allah, ne yaptım? Neyse boş verin. Şimdi arkadaşlar mutfağa geçtik. Burası mutfak olsun. Allah. Aa! Bir şey yaptım. Neyse. Şimdi mutfak eşyalarına girdim. Şimdi bir dakika. İlk önce bakın arkadaşlar, aklımda bir tane bir şey var. Onu yapacağım. Bu arada arkadaşlar almayanlara söylüyorum. Bu şeyleri şeylerdeki hani ay yeni yılı mıydı neydi? O güncellemedeki panda şey o kadar tatlı ki. Yani isterseniz alın. Bayağı bir de güzel tatlı. Tatlı iş. Bir dakika, bunların aralık çok fazla oldu ya. Çok bir şey koyacağım o yüzden. Sorry. Sorry again, okay? Okay, let's go. Evet, şimdi buraya da öyle bir şey yapalım. Bunu koyacağım. Ama bundan daha güzel yok mu ya? Yokmuş. Neyse, var mı burada? Çünkü bunu kullanıyorum, bıktım artık. Yokmuş. Bunu koyacağız artık. Yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar bunun part ikisi belki gelebilir. Part ikide ise arkadaşlar oda falan üf, olmadı ya. Neyse bunları koyayım. Part iki falan olabilir. Çünkü um, şimdilik şey oldu. Yani çok fazla zaman şey yapmasını istemiyorum. Kaybettirmesini istemiyorum. Be- böyle beş dakika olmuş arkadaşlar.
Evet. Aldım. Allah. Tamam. Şimdi ortaya bir masa koyacağız. Masa neredesin burada? Bunu koyacağım tabii ki de. Sandalye. Sandalye, sandalye. Benim canım sandalyelerim. Evet arkadaşlar, ben böyle sandalyelerimi koydum. Şimdi arkadaşlar hmm, ne yapalım biliyor musunuz şimdi? Bundaki zemin falan filan onları da yapalım. Aynı olmasını istemiyorum. Şimdi mesela buradakinin bu olsun. Yok yok yok, çok kötü oldu. Bu bununkine olsun. Tamam. Bunun altı bu olsun. Ama ben bunu e, şeyde kullanacağım. Bir dakika. E, odada kullanacağım. Banyo burası olacak. Allah değil. Tamam. Size bunu. Şimdi duvar olarak çok güzel oldu. Ay bir dakika, bunda bu yapacağım bunu. Bir dakika. Ne yaptığımı şu anda ben de bilmiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Bundan bunu yapacağım. Burası arkadaşlar duvar olarak bu olsun. Tamam. Bu ne be? Burası ise duvar olarak bu olsun. Evet. Evet arkadaşlar, buradan sonuna gel sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Part iki gelecek. Görüşürüz.